Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda EBOB ve EKOK konu öğrenme kısımlarına geldik. Toplamda sekiz tane ayrı bölüm var. iki video halinde dört dört olarak çekeceğim arkadaşlar. Bu ilk olarak E B O B'larla birinci ve ikinci tip E B O B'la alakalı. E B O B nedir biliyorsunuz? En büyük ortak bölen. Ortaokul kısmında da gördünüz zaten. Hatırlamışsınızdır. En az iki ya da ikiden daha fazla sayının ortak bölenlerini bulduğumuzda bu bölenler arasında artık kaç tane sayı varsa bilmiyorum. O sayıların en büyük ortak böleni, ortak bölenler arasında seçtiğimiz en büyük sayıya bunları iki bu sayıları bölen en büyük sayı denir. Ve bu da E B O B olarak karşımıza geçer diyoruz. Tabii ki E B O B'u nasıl buluyoruz? Mesela burada on sekiz ve yirmi dördün E B O B'unu bulmak istesek şöyle basit bir mantık yapabiliyoruz. on sekizin bölenlerini yazıyoruz. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. yirmi dördün bölenlerini yazıyoruz. Küme halinde yazabiliriz yani şöyle. yirmi dördün bölenlerini yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. İşte burada ortak olanlar hangileri mesela? Birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak, altılar ortak. Başka yok. İşte buradaki en büyük olan sayıya biz ne diyoruz? E B O B. Tabii ki bütün ifadelerde bu şekilde bulmayacağız. Nasıl bulacağız? on sekiz ve yirmi dördü yazacağız. Her ikisini de bölen asal çarpanı yuvarlak içine veya yanına yıldız koyacaksınız. Mesela iki böldü mü? Böldü. Yuvarlak içine al. dokuza kaç? on iki. Şimdi iki devam ediyor aslında ama dokuz ikiye bölünmüyor. E B O B bulacaksanız sadece ikisini de bölen asal çarpanları öncelikle onları yazmanız yeterli. Yani sırayla gitmek zorunda değilsiniz. üçe bölünüyor. üç, dört. Artık üç ile dördün ortak bir çarpanı yok arkadaşlar. biri üçe, biri ikiye bölünecek sadece. İşte bu ikisinin yuvarlak içine aldığımız ifadelerin çarpımı bizim yine E B O B'umuzu bulma anlamında bir yol gösterecektir diyoruz. İlk soruyla başlayalım. A, B ve C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere A, A kare çarpı B küp çarpı C kare, B, A küp çarpı B kare çarpı C olduğuna göre E B O B A B'nin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi böyle üstel ifade, yine tabanlar tabii ki asal olmak üzere üslü ifade şeklinde verilen bölümlerde siz her ikisini de bölen sayı olmak zorunda. Yani A kare A küp neye bölünür? A kareye. B kare B küp neye bölünür? B kareye. C, C kare neye bölünür? C'ye. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani her ikisini de bölen ortak kuvvetlere. Şimdi bir tarafta C olsaydı bir tarafta olmasaydı almayacaktık. E B O B'da her ikisini de bölmek zorunda arkadaşlar. Yani bu bizim E B O B neyimiz olacak? A, B'miz olacak. A kare, B kare, C. Doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. İkinci sorumuza devam edelim.
EBOB yüz kırk dört seksen dörtten EBOB on iki yirmi sekiz e, farkının sonucunu istemiş. Hemen yüz kırk dört ile seksen dördü böldüğümüzde kaça böleceğiz arkadaşlar ortak? ikiye bölünüyor. Yuvarlak içine al. yetmiş iki kırk iki. Yine ikiye bölünüyor. otuz altı yirmi bir. Artık iki olayı bitti. yirmi bir çünkü tek sayı. üçe bölünüyor. on iki yedi. yedi ile on iki aralarında asal oldukları için artık bölünme gibi bir şansları olmayacak. O zaman EBOB yüz kırk dört ile seksen dört dediğimizde iki çarpı iki çarpı üçten ne gelmiş olacak burası? on iki gelmiş olacak. EBOB on iki yirmi sekiz dediğimizde değerli arkadaşlar on iki ile yirmi sekizin ortak bölenlerine baktığımızda iki, altıya on dört, bir daha ikiye bölüyoruz üçe yedi. üç ile yedi aralığında asal olduğu için EBOB on iki yirmi sekizde ne gelmiş olacak buradan dört. on ikiden dört çıktı, cevabımız sekiz. Yani C seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Soru üç. X pozitif bir tam sayı olmak üzere yüz otuz iki bölü x ve yüz elli dört bölü x sayıları birer doğal sayıdır demiş. Buna göre x en çok kaçtır? Ne demek istiyor? Hem yüz otuz ikiye bölecek bir sayı hem de yüz elli dörde bölecek bir sayı arıyorsun. Yani her ikisinde ortak bölecek bir sayı ve en büyük ortak böleni istiyor senden. Yani EBOB yüz otuz iki yüz elli dört istiyor. Hemen yazalım. ikiye böldük çift sayı oldukları için altmış altı, burası yetmiş yedi. Hepsi de fark ettiyseniz direkt on bire bölünebiliyor asal olduğu için altı, yedi. altı ile yedi aralarında asal oldukları için EBOB yüz otuz ikiye yüz elli dört yaptığımızda iki çarpı on birden doğru cevabın yirmi iki yani B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. İlk tip bitti. Şimdi ikinci tiple devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi EBOB'un özelliklerinden bahsedeceğiz. Tabii ki EKOK'la da özellikleri var. Şimdi A bir doğal sayı ve bir ile A bir ile on arasında bir ve on dahil olmak üzere bir A sayımız var. EBOB A altı birmiş olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi iki sayının EBOB'u bir ise bu sayılar yani A ve B'nin EBOB'u bir ise bu sayıların şu B arkadaşlar altı değil. A ve B ne olmak zorunda? Aralarında asal olmak zorunda. Tamam mı? Aralarında asal olmalıdır. Bunu net olarak söylüyoruz. Şimdi o zaman A ile altının bir olması demek. Ne olacak burada? A bir ile on arasında bir olur. iki olmaz çünkü iki ile altı ikisi de ikiye bölünüyor. üç olmaz, dört olmaz, beş olur. yedi olur. sekiz ile altı çiftler zaten çift çift olmaz. dokuz altı da olmaz. on altı da olmaz. Yani bunlar haricinde bir sayı olma şansı yok. Bunların toplamını istemiş bizden. yedi beş daha on iki, bir daha on üç. Doğru cevap A seçeneği olacaktır diyoruz. Dikkat et. İki sayının EBOB'u bir ise o sayılar ne olmak zorunda? Aralarında asal olmak zorunda. A pozitif bir tam sayı ve bir ile yetmiş beş arasında olmak üzere bir uç noktalar dahil değil. EBOB yetmiş iki ile A dokuz olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır?
Ne diyor? yetmiş iki ve A'nın ortak böleni dokuz. Zaten biliyorsunuz yetmiş iki dokuzun sekiz katı. Yani yetmiş iki dokuzun sekiz katı. A da dokuzun bilmem kaç katı gelmek zorunda. Bak bilmem kaç katı gelmek zorunda. Şimdi A dokuzdan küçük olamaz zaten. En az dokuz olmak zorunda. A bir kere dokuz alabilirsin. dokuzun katlarını alacaksın. Ama şimdi burada ikinin küpü var. Burada iki olmayacak artık. Burada iki alırsan o zaman sen yine E B O B'un artar. Çünkü ortak çarpan sadece kim olmak zorunda? Ortak bölen ikisinde de o dokuz olacak. O zaman iki alamayacağımıza göre üç alabiliriz. Yani A dokuz çarpı üçten yirmi yedi gelebilir. dört alamazsın. Ama A'yı dokuz çarpı beşten kırk beş alabilirsin. altı alamazsın çünkü altının içinde iki var. O yüzden gene E B O B bu sefer on sekiz çıkartır. Ama yedi alabilirsin. dokuz çarpı yediden altmış üç var. sekiz alamazsın. Yine o zaman zaten yetmiş iki olurdu. dokuz zaten seksen bir olmuyor burada. E, o zaman ne olacak? E, yirmi yedi, kırk beş, altmış üç ve dokuzun toplamları olmak zorunda. yedi, beş daha on iki, on beş, yirmi dört elde var. iki, altı, on iki, yüz kırk dört. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak diyoruz. Çünkü alttakinde yani A'da hiçbir zaman iki çarpan olmayacak. iki çarpan olursa E B O B yükselir. Çünkü ortak dokuz zaten. Her ikisinde dokuz çarpanı kesin var. Yani E B O B demek senin sayıların o E B O B'un katı olmak zorunda. Çünkü x bölen sayı sonuçta. En büyük ortak böleni altı olan iki doğal sayının çarpımı yüz seksen olduğuna göre toplamı kaçtır demiş. Şimdi altının katı olacak. Birinci sayın altı K olsun. İkinci sayın da altı M olsun. Tamam mı? O zaman çünkü E B O B'ları altı ise benim sayılarım altının katı olacak. O zaman altı K ile altı M'nin çarpımı yüz seksen olduğuna göre otuz altı K M yüz seksen yapar. Her tarafı otuz altıya böldüğümüzde K M ne gelmiş olacak buradan? beş. Birini bir alacağız çünkü altı var ikisinde de. Birini kaç alacağız? beş alacağız. Yani ne gelmiş olacak? Sayılardan birinci sayın altı olacak. İkinci sayında kaç gelmiş olacak? otuz gelmiş olacak. Bunların nesini istemiş senden? Toplamını. otuz ile altının toplamı otuz altı. Doğru cevap C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Ve bu tipteki son sorumuz. A ve B birer pozitif tam sayı ve A B'den büyük olmak üzere. E B O B A B altı ve A ile B'nin toplamı kırk sekiz olduğuna göre A ile B'nin farkı en az kaçtır demiş. Şimdi A altı K, B altı M yazıyorum. O zaman altı K ile altı M'nin toplamı kırk sekiz olacak. altı parantezini alırsak buradan K ile M'nin toplamı ne gelecek? Her tarafı altıya böldüğümüzde altılar gidecek. kırk sekizin içinde altı sekiz. Şimdi A B'den büyükmüş. Bunlar eşit olsaydı dört dört, yirmi dört yirmi dört alabilirdim mesela, sallıyorum. Olmazsa da mümkün değil de. O zaman ben beşe üç Çünkü K kimin? A'nın, yani biri A'ya demiştik. altıya iki, yediye bir olarak alabilirim. altıya iki olur mu? altıya iki sanki otuz altı, on iki olmaz. altıya iki olmaz çünkü ikisinde de iki çarpanı var ama beşe üç olur. Mesela otuza kaç? on sekiz. Mesela kırk ikiye kaç? yedi kere altı. altı. Bu şekilde ikisinin E B O P'ları şey. X olacak. Farkın en az olmasını istiyoruz. Şimdi burada on iki gelir. Burada da otuz altı gelir. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı en az olması istenilen dolayı C seçeneği olacak diyoruz. Bu altı iki olmuyor çünkü ikisinde de aynı çarpan olduğu için E B O P yükselmiş olur. on ikiye çıkmış olur. Üçüncü tip E B O P problemleri arkadaşlar. Şimdi bir problemin E B O P mudur, ekok mudur olduğunu anlamak için çaba sarf etmeyin. Ama bize şöyle, biz şöyle söyleriz. Elinizde bir bütün var ve bu bütünden siz eğer parçalama yapıyorsanız bu bölmenin işidir. Parça bir bütünü bölüyorsanız zaten bölmenin işidir. Ama elinizdeki parçaları birleştirip elinizdeki elinizdeki parçaları birleştirip bir büyük kalıp veya başka bir kalıp yapıyorsanız bu o size verilen parçaların katlarının işidir. O ekoktur mesela. Şimdi ilk sorumuz. seksen kilogram alabalık, yüz kilogram hamsi ve yüz yirmi kilogram palamut balıkları birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıktaki kasalara konulacaktır. Buna göre bu iş için en az kaç kasa gereklidir? Şimdi kendi içlerinde kasalara konacak ve eşit ağırlıkta konacak. Yani hem seksene bölen bir sayı olması lazım, hem yüze, yüzü bölen bir sayı olması lazım, hem de yüz yirmiyi bölen bir sayı olması lazım. O zaman ne yapacaksın? seksen, yüz ve yüz yirminin nesini alacaksın? En büyük ortak bölümünü alacaksın ki en az kasa mantığı olsun. ikiye bölünüyor mu? Evet, kırk. Ne gelecek buradan? elli, altmış. Yuvarlak içine al. ikiye bölünüyor mu? Evet. yirmi, yirmi beş, otuz. Artık ikiye bölünme hikayesi bitti. Direkt beşe bölünüyor. beşe böldüğümüzde dört, beş, altı olacak. Ortak bir çarpan kalmadı. dörtte beş bulamazsın. altıda beş bulamazsın. ikiler var ama üçünde de olacak. O zaman senin E B O P'ların ne olacak burada? E B O P seksen, yüz ve yüz yirmi. iki çarpı iki çarpı beşten yirmi gelmiş olacak. Yani bir kasanın ağırlığı yirmi kilogram olacak. O zaman ister topla yirmiye böl, ister hepsini tek tek böl. seksen artı yüz artı yüz yirmi toplam kilogram. yirmişer kilogramlık kasalara konacak. yüz seksen üç yüzü yirmiye böldüğümüzde en az on beş kasa gerektiğini söyleyebiliriz. Soru iki. Boyutları yüz seksen metre ve dokuz yüz altmış metre olan dikdörtgen biçimdeki bir arsa hiç parça artmamak koşulu ile en büyük boyutlu kaç tane eş kare? Bunun eş olmayan versiyonları da var. Buna dikkat et. Şimdi bir çizelim. Şöyle.
Burası yüz seksen. Burası dokuz yüz altmış. Sen bunları neyi arayacaksın? İçlerini kare şeklindeki parçalara ayıracaksın. Bu şekilde ve bu şekilde. O zaman mantık olarak baktığında değerli arkadaşım, burası karenin bir kenarı ve şu kenarlar birbirine eşit. Bu kenar yüz seksenin bir böleni olmak zorunda. Bu kenar dokuz yüz altmışın bir böleni olmak zorunda. En büyük boyutlu diyor. Yani en büyük ortak böleni olmak zorunda. Yani E B O P'lar olmak zorunda. E B O P yüz seksen dokuz yüz altmış yaptığımızda hemen şurada yapalım. yüz seksen ve dokuz yüz altmışı ikiye böldük. doksan, dört yüz seksen. ikiye böldük. kırk beş, iki yüz kırk. Artık ikiye bölünme hikayesi bitti. beşe bölebiliriz. beşe böldük. Şöyle e, dokuz. beşe böldüğümüzde kırk sekiz gelmiş olacak. Sonra da üçe bölersek üç, on altı. üç ile on altı aralarında asal olduğu için bu şekilde bitmiş olur. Bunları çarptığımızda iki çarpı iki çarpı beş çarpı üçten dört, yirmi, altmışar metre gelmesi gerekiyor. Bunlar da değerli arkadaşlar alan mantığıyla bulabilirsiniz. Çünkü dikdörtgen alanıyla oradaki karelerin alanları birbirine eşit olmak zorunda. Toplamı tabii ki içindeki karenin alanları. Dikdörtgen alanı nasıl buluruz? dokuz yüz altmış çarpı yüz seksen bölü karenin alanında altmış çarpı altmış, sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. on sekiz altı sadeleşti üç. doksan altı ile on altı, bak en sondaki yerler kaldı fark ettiysen. Cevabı kırk sekiz, yani C seçeneği olduğunu söylemiş olursun. Soru üç. Aşağıda dörtgen biçiminde bir tarla görseli verilmiştir. Tarlanın etrafı dikenli telle çevrilecektir. Tarlanın her bir köşesine önceden birer kazık çakılmıştır. Yani şuralara birer kazık çakılmış. Bu buna göre buna göre tarlanın etrafını eşit aralıklarla en az kaç kazık daha çakılmalıdır demiş. Yani çakacağım kazıkların aralıkları on sekizi böle, on sekizi bölmek zorunda, yirmi dördü bölmek zorunda, otuz altıyı bölmek zorunda, kırk ikiyi bölmek zorunda. Yani sen on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve kırk ikinin nesini alacaksın? E B O B'unu almak zorundasın. Çünkü aradaki parçalar lazım sana. ikiye böldün dokuz, on iki, on sekiz ne geldi buradan? yirmi bir. iki olayı bitti. üçe böldün üç, dört, altı, yedi. Zaten üç, dört, altı, yedinin ortak bir çarpanı yok. O zaman E B O B burada iki çarpı üçten altışar metre arayla yapacak. O zaman burası sıfır, altı, yani şurası da altı. iki tane yapabilirsin buraya. Aslında mantığı anladım. on sekiz altıya bölsek üç çıkardı. Bir eksini alacağız. yirmi dördü altıya böldüğünde dört çıkar. Bir eksi üç tane gelecek. otuz altıyı altıya böldüğünde altı çıkar. Bir eksi beş tane gelecek. kırk ikiyi altıya böldüğünde yedi çıkar. Bir eksi altı tane gelecek. Çünkü köşeler istemiyor senden.
O zaman iki tane burada, üç tane burada, beş tane burada, altı tane burada, altı, on bir, on dört, on altı. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı Denizli gelecek. Bir yerdeki mantığı diğerlerine ne yapıyorsun? Uygulamış oluyorsun. Ve buradaki son sorumuz, aslında dörde dört yapmak istiyordum ama diğer taraf direkt ekoku geçiyor. Ekoku da ayırmak istemiyorum. O yüzden buradaki bölümü burada bitireceğim. Geri kalan beş tipi de ayrı çekeceğim. Ekoku bölmek istemiyorum çünkü. Aşağıda eni elli dört birim ve boyu yetmiş iki birim olan dikdörtgen biçiminde bir karton verilmiştir. Ayşe isimli öğrenci bu kartonu makasla eş karelere bölecektir. Buna, buna göre Ayşe en az kaç tane kare parça elde edebilir? Yine dikkat edeceğiniz kısım eş. O zaman eş olacağı için şu parça şu parça eşit olacak. Hem elli dörde bölünecek hem yetmiş ikiye bölünecek. O zaman elli dört ile yetmiş ikinin nesini alacağız? Tabii ki E B O B'unu alacağız. Hemen bulalım. elli dört ve yetmiş iki biliyorsanız tabii ki mesela e, burada dokuz çıkma ihtimali. dokuz, altı, dokuz, on sekiz herhalde çıkacak. ikiye böldünüz. yirmi yedi, otuz altı, iki bitti. üçe böldünüz. dokuz, on iki. üçe böldünüz. üç, dört. Yani çarptığımızda iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz gelecek. Karenin bir kenarına ne gelmiş olacak? on sekiz. O zaman alandan gideceğiz gene. elli dört çarpı yetmiş iki bölü on sekiz çarpı on sekiz dediğimizde bunda bunu sadeleştirdik üç. Bunda bunu sadeleştirdik dört. En az kaç tane kare elde edilebiliyor? on iki tane kare elde edilebiliyor diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. Dediğim gibi ekoku ayırmak istemedim. O yüzden üç tip, diğer videoda da beş tane tip olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.